Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Biz de yeni yıllarımızı dedik tebrik ederim arkadaşlar. Oha, Efe ağzına almış. Burada kucaklaşma merasimi. Neyse. Biz de dedik hediyelerimizi birbirimize verelim. Zaten 30 Aralık hediyeleri hazırlamıştık. Dedik şimdi veririz. 31 Aralık şu an. Efe Aynur'la hemencecik bizden önce verdiler hainler. Bizden önce hediyelerini verdi.
Sonra ise Ülker ve ben hediyeleştik.
Hediyelerimizi birbirimize verirken hem güldük hem mutlu olduk. Gördüğünüz gibi burada ilk önce Efe'ye hediyeni verdi ki Kemal Aynur'a versin. Aynur da çok mutlu oldu. Dikkat ediyorsanız burada Aynur'un ve benim hediyelerim kırmızı. Kemal ise Efe'nin hediyeleri mavi iple bağlanmış. Sonra ise böyle ben Efe'ye verdiğim hediye burada duruyor.
En birinci Ülker hediyeyi verdim.
<laughs> Biz burada bayramlaşırken hediyeleri Efe ile Aynur açtı.
Ülker'e hediyemi verdim.
Bayramlaştık, bitirdik ve komik bir an yaşadık. O anı da birazdan konuşurum.
Işıkları asmak için ne kadar uğraştık.
Bu arada araya salmışken söylemeyi gerçekten unuttum. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoları hazırlamak için çok eziyet çekiyoruz.
Efe sabırsızlıkla kutuyu açmayı bekledi.
Ve
Ülker hemencecik açtı. Efe kutuyu yukarıda kaptı.
burada Aynur ve Kemal açamadığı için yardım çağırdık. Yardımcımız Efe dayanamayarak her şeyi açıp döktü.
Makas! Aynur'un hediyesini açana kadar yıllar geçti. Ama Ülker de açamadı sonuçta.
Ve ben de doğrusu açamadım. Çok haklı Kemal.
Buradaysa Efe ve benim hediyelerimiz geliyor.
Burada kamerayı açamadığımı <laughs> gösteriyorum. Ve yardımcımız
Makas! Geliyor.
burada biraz deliledik. Neyse. Hemencecik kesiyoruz güzel güzel. Katır kutur katır kutur. Kestik ve Kemal'e gönderdik. O da yine kıtır kutur kıtır kutur kesti. Ve rengarenk ışıklarımızı görüyorsunuz.
Efe çoktan yemekleri bitirdi.
Siz onu bitirin de aynı şekilde az kala biz de bitiriyorduk. Burada bir adet altın para çikolatamız var. Sonra böyle bir tofita var. Sonra ise gördüğünüz gibi burada bir tondi çikolatamız var. Çok güzel. Sonra ise başka nelerimiz var?
Ülker'e renkli tokalar koydum.
Acaba başka neler var içinde?
Bir adet lollipop.
Harika.
Kemal'inkinde bakalım neler var. Bir adet puf. Böyle bir sok. Yani içecek. Böyle bir bisküvi. Böyle bir biskolata çikolatası ve lollipop. Pardon, bunlar Efe'ninkilermiş. Kemal'inkinde ise bir adet lollipop, büyük boy lollipop vardı. Ve başka Efe'ninkinde olan aynı şeyler vardı. Sadece Efe'de fanat yoktu çünkü onun boğazı ağrıyabilirdi. Biz de çok mutlu olduk tabii ki. Geri kalanını size izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok eğlenceliydi sizinle birlikte böyle bir vakit geçirmek.
İlk çikolata.
Ben çok mutlu oldum doğrusu. Gördüğünüz gibi Efe de kornetini açamadığı için ben açtım ve koşarak verdim ona. Devamını izleyin.
Adayla Göktuğ burada değil ama onlar bizim kalbimizde. Çok seviyoruz. Buradan öpüyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.